Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle kaydırmalı baloncuk bir model anlatacağım. Bebek hırkalarında, yeleklerinde, battaniyelerinde çok güzel duracağını düşünüyorum. Yapımı çok kolay. Ön yüzü bu şekilde. Arka kısmı da bu şekilde. Modelim on iki ve katlarından oluşuyor. Ben şişime otuz altı tane ilmek attım. iki sıra önde ve arkada düz olmak üzere haroşamı ördüm. Ve ipim sol tarafta. Şimdi bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Arkada da ters olarak örüp tekrar ön yüze geleceğim. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Evet, ilmeklerimin hepsini düz olarak ördüm. Arka yüze geçiyorum. İlmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Evet, arka yüzümü ters olarak ördüm. Bakın, ön yüzdeyim. Şimdi kenarda üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. Devam etmeden çeviriyorum. altı ilmeğimi arkada ters olarak örüyorum. Şu an bu bizim birinci sıramız. üç, dört, beş, altı. Bakın üç, altı. Arkada birinci sıramızı örmüştük. Şimdi önde ikinci sıra, ilmeklerimi düz örüyorum. Önde düz, arkada ters öreceğim.
İkinci sıramı bakın arkada birinci sıraydı. Öndeyim, ikinci sıramı ördüm. Tekrar arkaya geçiyorum. Üçüncü sıramı örüyorum. Ön yüze geliyorum. Dördüncü sıram. Arka yüzdeyim. Beşinci sıram. Ve tekrar ön yüze geliyorum. Altıncı sıra. Bakın ördüm. Sonrasında on iki tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Çeviriyorum. İlk altı ilmeğimi öreceğim. Yine arkadayım. Birinci sıram. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ön yüze geldim. İkinci sıram. Arka yüze geçiyorum. Üçüncü sıram. Ön yüze geliyorum. Dördüncü sıra ve tekrar arkaya geçiyorum. Beşinci sıra. Ön yüze geliyorum ve altıncı sıra.
Bakın tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane düz ördüm. Çeviriyorum. Yine ilk altı tane ilmeğimi öreceğim. Arka yüzdeyim, başladığım sıradayım. İlk sıra altı ilmeğimi örüyorum. İlk sıramdaydım. Ters olarak ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. İkinci sıram. Arka yüze geçiyorum. Üçüncü sıram. Tekrar ön yüzdeyim. Dördüncü sıram. Ve arka yüze geçiyorum. Beşinci sıra. Ön yüze geldim. Ve altıncı sıramdayım. Tekrar bakın kenarda üçer ilmek bırakmıştım. Onları da düz olarak ördüm. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters olarak öreceğim. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bakın ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzde düz örüp arkada ters olarak bakın önde düz örüyorum.
Şimdi şurayı yapacağız arkadaşlar. Şu kısmı önde düz öreceğim. Arkada da düz öreceğim. Yani o haroşa kısmını oluşturmuş oluyoruz. Ön yüzümü düz olarak örüyorum. Arka yüzdeyim. Dediğim gibi arkada da ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, düz olarak ördüm. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Bakın şu modelimizdeki şu kısmı oluşturmuş olduk. Şimdi bu sıramızda düz örüyoruz. Arka yüzde ters örüyoruz. Bu sıramızı düz olarak tamamlayalım. Bu sıramızı düz olarak örüyoruz. Arka yüzden de ters olarak örüp ön yüze gelelim. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Bakın önde düz, arkada ters olarak ördüm. Şimdi kaydırma işlemi yapacağız. Şu boşluklara gelecek şekilde modelimizi kuracağız. Baştaki üç ilmeğimi örüyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu ilk altı ilmeğimi model olarak kuruyoruz. Arka yüzdeyim. Birinci sıra altı tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Birinci sıradaydık. Şimdi ön yüze geldim. İkinci sıra Arka yüze geçiyorum. Üçüncü sıra. Tekrar ön yüzdeyim. Dördüncü sıra ve arka yüze geçiyorum. Beşinci sıra. Ön yüze geliyorum. Altıncı sıramı da örerek modeli tamamlıyorum. Bakın. Tekrardan on iki ilmek sayıyorum. Örüyorum. Düz olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Arka yüze geçiyoruz. Devam etmeden birinci sıra ters örerek altı ilmeğimi birinci sıradaydık. Şimdi ön yüz, ikinci sıra, arka yüze geçiyorum. Üçüncü sıra. Hep altı altı devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz baloncuğumuz altı, kaydırarak diğer altı, toplam on iki ilmek. Dördüncü sıra, arkaya geçiyorum. Beşinci sıra, tekrar ön yüzdeyim. Altıncı sıra. Tekrardan kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmeğimi ördüm. Kenardaki üç ilmeğimi de örüyorum. Arka yüze geçiyorum. İlmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum.
Evet, ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bakın, modelimiz oluştu. Kaydırarak yaparak devam ettiğimiz. Şimdi önde düz, arkada düz olarak örüyoruz. Sonrasında düz, arkada ters örüyoruz. Sonra kaydırarak modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.